Şekil şukul olsun diye sizi buzdolabının içinde açtım. Nasıl şekil ama? Yatakta açtığımda kızıyorsunuz, bir de bunu deneyeyim dedim. Sabahın altısında uyanmak ne zor şeymiş ya. Fındık. Gözünü seveyim. Bir önceki vlogu ya da ondan önceki vlogu ya da ondan önceki vlogu izlediyseniz yani konuşamıyorum bile. Çünkü neden biliyor musunuz? Sabahın altısında mı uyanmak zor? Bir dakika buzdolabı için birazcık dayan. Sabahın altısında mı uyanmak zor? Yoksa kahvaltısız mı evden çıkmak daha zor bilemiyorum. Abi 2 dakika şurada artistlik yaptırmasın. Ya bari ağzıma zeytin atayım ya ben. Çünkü midem bulanır benim. Ben alışkın değilim kahvaltısız çıkmaya. Zeytin atalım. Bakın yeni ayakkabılarıma. Bacaklarım kaslandı ha. Bakın. Güzel oldu ya herhalde. Şu an hiçbir şeye odaklanamıyorum. Şu an hayata odaklanamıyorum. Şapkam da yeni. Hop. Yeter bu kadar ya. Beğendim işte kendimi. Tamam. Tekrar günaydın çocuklar. Günaydın. Tekrar günaydın. Günaydın dedim mi aslında hatırlamıyorum. Şöyle buraya gelirken düşündüm. En son acaba kahvaltı etmeden önce ne zaman çıktın evden diye 1,5 sene olmuş. Bu leş tırnaklarla çekime gelmedik diye umuyorum yani Hazal'cığım. İnşallah. Umarım doğru anlamışımdır. Gerçekten kahvaltı beraber edeceğiz diye konuşmuşuzdur. Eğer bunun aksi ise canım çok acır. Çünkü bir Elif Hazal Tan kahvaltısız hiçbir işin üstesinden gelemez. Çok güzel bir yerdeyim. Deniz kenarındayım. Kuruçeşme'de. Böyle ben hay diyene kadar boş boş konuşacağız gençler. Altan girişi yapana kadar böyle birazcık boş boş sizinle takılmak istedim. Beni mazur görün. Mazur görün. Mağdur görün ne ya? Niye beni mağdur görüyorsunuz?
Takma tırnaklar birazcık dandik ama yapacak hiçbir şey yok ya. Aman ay ne çok çekim dedim, ne kadar itici ya. Bir şey soracağım, ben kahvaltı edeyim. Biz öyle konuşalım, olur mu? Sizi seviyorum. Bu arada
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream.
Bu bayağı geniş oversize bir tulum omuzdan.
Tulum mu?
Hı hı.
Tamam, bir deneyelim.
Şöyle bak.
Benim en kalın yerlerim omuzlarım ama bir bakalım.
Tatlı. Aynen.
Bu göbekten olmayabilir.
Hı. Bir dene istersen. Ya benim şeyde
36 verdiğin şey bana farkında mısın? 46 giyiyorum.
Sorayım. Pantolonda bunu mu giyelim yoksa jogger gibi bir fotoğraf da atmıştım.
Evet, bana fark etmez.
Hı.
Yani sen hangisi hoşuna gittiyse. Bu. Diğeri de. O şeyde benim getirdiğim o blazer'da güzel oluyor diye getirmiştim.
Hı. Şunla. Hı hı.
Bu.
En son planda bir böyle full body görüyoruz seni.
Ha, okey, tamam.
Otururken ama yine ayakta görmüyoruz.
Tamam.
Bir şey. Bayağı rahat bir ceket. Aynen hani biraz oyun görmek istiyorum, derdim o.
Okey. Tamam.
Tatlı bile oldu bence.
Oldu yani.
Yani şey dersen bana bayağı okey olur.
Yo, ben okeyim.
Ceketin önünü açık bile bırakabiliriz dersen.
Ben bırakırım.
Oturunca bir bakarsan.
Kendimi ilk defa bu kadar asi görüyorum. Şöyle. İlk defa bu kadar asiyim gençler. Bir motorum eksik. Ay. <laughs> Özümüze döndük.
Evet, bu çalışıyor.
Çalışıyor
Böyle bu oturuş çok güzel oldu.
Emme gelsin ondan bir.
Birini çekiyorsan diğerini çekiyorum. Evet.
Aksım birinizin gözü de ara ara bunda olsun. Muhtemelen bu 29 dakika falan kayıt oluyor.
Tamam, ben buradayım.
Ederim gözünü.
Ben buradayım.
Böyle bakışlar atarsan
Arada bir girer çıkarsın.
Full aksın abi.
işte öldün.
Full atacak. 29. dakikada atacaktır kayıttan o.
Ha, aynen aynen.
Tamam işte ya. Yok et onları, yok et.
Hepimizi öldüreceğim.
Telefonumu versen ben telefon.
Her derece tanıdık.
Fotoğrafını çekeceğim. <laughs> Tam da göz kaydırıyor şimdi.
Boş bence.
Sude'ye bakabiliriz.
Biraz eğlenceli.
Tamam, yok yok, tamam. Bir başlayalım bence. Zaten alalım. Sonuçta ilk cevabımız çok böyle şey değil. Gerekirse geri alırsak
Nasıl
Aynen, evet, bence de.
olmuş hem de
Ya takılırsan?
Bekle.
ben hiç zannetmiyorum, öyle bir fikrim yok bu arada.
Sen beni sürekli vlog falan çekiyorsun yani.
Evet ama vlogda editleyebiliyoruz.
Bunda da editleyeceğiz canım.
Burada da
Tamam, yok.
Böyle yapıştırmıyor.
Takılırsam baştan başlayabilir miyim o anlamda sordum.
Ben yapacağım aşkım.
İstediğini yapabilirsin.
Başlıyorum.
girelim mi?
Evet.
3, 2, 1.
Ses akıyor.
Yapıyor.
Hazal, senin sözde lanetin neydi?
Benim sözde lanetim küçüklüğümde hiperaktivite problemim oldu. İşte böyle takılıyorum. Ha, sana.
Bana bak, daha rahat ol.
Bana bak.
Bana bak.
Tamam.
Hadi.
Devam ediyor, kayıt kesmedik.
Bu lanetin benim için zorlukları aslında şöyle oldu. Küçük yaşta çocuklar, ya herkesin bildiği üzere daha acımasız oluyor. Her şeyi çok daha rahat bir şekilde söyleyebiliyor. O yüzden mesela çok hareketli olmam ya da ne bileyim sürekli sakarlık yapmam ya da onların tabirinde değişik hareketler yapmam insanlara garip geliyordu ve bunu direkt bir şekilde söylüyorlardı. Ama nedense küçüklüğün verdiği bir şey mi yoksa bana özgü bir şey miydi hiç bilmiyorum. Bunlardan kolay kolay etkilenmedim ve zaten hiperaktivite problemim sayesinde spora yönlendirildim. Hatta ana sınıfından atılacaktım. <laughs> Hoca şey demiş böyle, bu kızı ya spora yönlendirin bir şey yapın ya da ben daha fazla katlanamıyorum demiş annemlere. Hani böylelikle zaten basketbola ve yüzmeye aynı anda gitmeye başladım. Enerjimi anca atabiliyordum. Ve takım sporu yapmak bana çok iyi geldi ve küçüklükten itibaren zaten takım sporunun da içinde olduğum için hiçbir zaman sosyalleşme adına bir problem yaşamadım. O yüzden de bunu pek bir lanet olarak da gördüğümü söyleyemem. Bana çok güzel kapılar açtı çünkü.
Ama o zamanlar görüyordum.
Peki
Yani hatırlamıyorum <laughs> diyebiliriz aslında. Küçük olduğum için çok da fazla hatırladığımı söyleyemem ama yani bu problemleri ben yaşamıyordum. Daha çok ailem yaşıyordu. Öğretmenler bana gelmiyordu ya da ne bileyim veliler bana gelmiyordu. Aileme gidiyordu. O yüzden benim çok farkında olduğum bir problem değildi aslında. Şöyle spesifik bir an hatırlıyorum. İlkokulda ben hem çok erkek gibiydim hem zaten iri yarıydım. Hep hayatım boyunca kilolu bir insandım. Hem zaten bir de hiperaktiftim. Sürekli erkeklerle takılıyordum yani. Kızlar beni çok fazla sevmiyorlardı. Ve böyle ara ara bana sataşıyorlardı ya da arkamdan konuştuklarını hissediyordum. Bir gün beden eğitimi dersinde ben nöbetçiydim sınıfta ve kızların hepsinin çantasını teker teker deldiğini hatırlıyorum. <laughs> O zaman bayağı problem olmuştu. Veliler falan toplanıp beni okuldan attırmaya çalışmıştı ama tabii annem oraya da bir el atmıştı. Şöyle hala ailemle birlikte yaşıyorum. Bunun benim için hala çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum ve sanki hala yapmam gereken bir şeymiş gibi hissediyorum. Çünkü ikisi de birbirinden çok farklı insanlar. Mesela annem çok hümanist ve çok duygusal bir insan. Bana o konuda mesela çok fazla Hümanizmi bana aşıladı diyebilirim. Babam ise tam tersi aşırı pragmatik ve yaşadığı acıların insanlara tecrübe kazandırdığına inanan bir insan. Zaten her şeyi yoktan var etmiş bir kişi olduğu için yani ikisinden de aldığım ayrı ayrı çok fazla şey var. O yüzden ailem hayatımdaki en temel element diyebilirim. Gerçek Hazal'ı dış dünyaya tanıtmak için aslında çabaladım diyemem. Çünkü sanki çabalama kelimesi kafana takmışsın da onun için çok uğraşıyormuşsun gibi hissediyorum. Yani dediğim gibi ben bunu çabalamaktan ziyade tecrübelerle başa çıkmak olarak görüyor olabilirim. Yani zaten bu daha önce de bahsettiğim gibi babamın bana kazandırdığı bu tecrübe yetisi, yani zorlukları aşabilmek için o zorluklardan aldığım dersleri öğrenme yetisi aslında beni bu konuda geliştirdi ve büyüttü diyebilirim. O yüzden bunu bir çabalamaktan ziyade bu bir süreç, ya bunu bir süreç olarak hep gördüm.
Sana bir tatmin verdi mi?
Yani benim için hala bu itici dediğim güç şöyle olabilir. Sosyal medyada bu sıralar insanlar, mesela eskiden insanların görmek istediği şey çok farklıydı ve eskiden benim için mesela devam etmesi daha zordu. Ama şu anda insanların görmek istediği şey, hani nasıl desem, doğallık. Yani bu doğallıktan kastım işte kilolu olmak ya da yani ne bileyim sivilceni göstermekten vesaire bahsetmiyorum. Bunları saklamamaktan bahsediyorum. Yani aslında hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz, aynı süreçlerden geçiyoruz ve bu mükemmelliyetçiliği ekranlarda göstermek artık insanlar için çok sıkıcı ve üzücü bir hal almaya başladı. İnsanlar bunu psikolojik olarak zorluklarını çok çekiyor ve o yüzden sosyal medyada artık kendileri gibi insanlar görmek istiyor. Ve benim en büyük şansım aslında sosyal medyaya ilk girdiğim günden beri tamamen mesela 116 kiloyken 116 kiloyum diyordum, 95 kiloyum, 95 kiloyum diyorum. Yani ailemi olduğu bir şekilde, şeffaf bir şekilde gösteriyorum. Hani bunları sergiledikçe onların da bundan tatmin oluşu aslında benim bu itici gücü bana veriyor diyebilirim.
Yüksek bir etkileşimi ne kadar sürede sağladın?
Şöyle, ben aslında YouTube'a uzun bir süre ara verdiğim bir dönem oldu. Daha sonrasında yüksek etkileşimi, hani maalesef YouTube'da kilo tarzı videolar çok tutuyor ve kilo verme sürecimi anlattığım dönemde aslında takipçi sayım çok fazla yükseldi ve insanlar benden şu anda sadece aslında kilo videoları istemiyor, günlük yaşantımı da istiyorlar. Çünkü dediğim gibi vlogların içerisinde sadece diyetimi göstermiyordum, ailemi gösteriyordum, arkadaşlarımı gösteriyordum, günlük hayatımda neler yaptığımı gösteriyordum ya da kilolu olmama rağmen nerelerden alışveriş yapabileceğimi gösteriyordum. O yüzden mesela şu anda şöyle bir akış var ve etkileşimin yüksek olmasının sebebi de bu bence.
Bir an aslında yok. Bu benim hayatımda belli bir süreç diyebilirim. Hani şöyle, belki de şöyle kırdım diye açıklayabilirim. İnsanların lanet olarak gördüğü şeyi ben hiçbir zaman lanet olarak görmedim. Yani bu benim için hiçbir zaman engel değildi. Tam tersine bunu avantaja çevirmek için ettiğim bir mücadeleydi.
Gelelim kötü yorumlara.
Mücadele, neyle mücadele etti?
Dediğim gibi insan kendi duvarlarım yoktu ama insanların duvarlarını kırmak için bir mücadeleydi. Ya da nasıl desem, bunlar bir lanet değil, kendinizi kabullenin, değiştiremeyeceğiniz bir şey yoktur. Değiştiremeyeceğiniz bir şey varsa bile kendinize öz eleştiri yaparak başkalarının eleştirilerinden etkilenmezsiniz ya da hani bunları anlatmak aslında insanlara ya da göstermek, sosyal medyada olsun, arkadaşlarıma karşı olsun, küçükken öğretmenlerime bile bunu anlatmak benim için bir mücadeleydi. Çünkü insanların bunları benimsemesi birazcık zor oldu.
Moda haftasında yürümene gelelim mi? Senin için ne ifade ediyor? Bu kadar yani yere yüksek bir şekilde basa basa yani böyle insanlara kabul ettirmiş de oldun aslında moda haftasında yürüyerek bu gerçekliği. Bizi o zamana götürebilir misin?
Moda haftasında yürümem çok garip bir şekilde gerçekleşti. Bir kere her şeyden önce çok hızlı oldu. Şöyle, benim arkadaşım Miss Turkey'e katılacaktı. Ben onun yarışmasına gidiyordum. Bir anda bir telefon geldi ve bana dediler ki işte moda haftasında yürümeni istiyoruz vesaire. Ben de şey dedim, doğru kişiyle konuştuğunuza emin misiniz? Hani ben kilomu vesaire söyledim kadını hiç tanımamama rağmen. Hani karşıdaki de güldü, evet evet zaten o yüzden istiyoruz, işte bu beden algısını kırmak istiyoruz vesaire dediklerinde önce bir şoka uğradım. Sonra zaten direkt ilk yaptığım şey annemle babama gidip anlatmaktı. Babam çok fazla sallamadı, orası ayrı zaten mizacı gereği de annem çok şaşırdı. Çünkü böyle şeylere çok uzak bir insan. Hani çok da fazla dediğim gibi artık kalıplaşmış bir algı olduğu için insanlar başta böyle bir şaşkınlık geçirdi. Ve moda haftasında mesela büyük beden olarak yürüyen ilk insan, ilk kadınlardan biri olduğum için hem çok gurur duydum, aşırı heyecanlıydım. Mesela o anı asla hatırlamıyorum. Yürüdüğüm an sanki benim için sadece 2 saniyeymiş gibiydi. Çünkü o kadar fazla heyecanlandım ki ve kendimi hiç oraya ait değilmişim gibi hissetmedim. Sanki böyle orada olmalıymışım gibi hissettim. Orada olduğum için kendimi aşırı huzurlu hissediyorum. Kendimi asla başkalarıyla kıyaslayan bir insan değilim. Şöyle, eğer bir insanla aynı şeyi yapıyorsam, mesela aynı platformu paylaşıyorsam ve o platformda aynı şeyi yapıyorsam ve o benden bir tık daha başarılıysa ya da çok daha fazla başarılıysa sadece onu takip, imreniyorum diyebilirim aslında. Neyi başarılı yaptığını gözlemliyorum diyebilirim. Onun dışında zaten bir insan eğer kendisini seviyorsa bu toplara çok girmez diye düşünüyorum.
Kendini sevmekten bahsedelim biraz.
Aslında benim bir hikayem var. Sosyal medyada vesaire hiç açmadım. Böyle ara ara fotoğraflarını paylaşıyordum ama direkt olarak hiç anlatmadım. Benim 12 yaşındayken vefat eden bir kardeşim var. Bu olayı yaşamak beni çok güçlü kıldı diyebilirim.
Şimdi birazcık bekleyeceğim. Oğlum boşluğa oturuyorum.
Onu yan yapsak olur mu videoyu?
YouTube biliyor musun?
Sabahtan beri dik çektiğin yeri fark ettim. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir tur daha çekeyim.
<laughs> Ay fenalık bastı. Sabahtan beri aynı yerdeyim. <laughs> Yönetmenim bari kafamı oynatayım. Ba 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 na na.
He.
Bak sana neler yapıyorum.
Bir şey söyleyeyim, benim kanalım hiçbir zaman böyle bir estetik görmedi.
Neler neler yaptım değil mi?
Falan bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum kızcağızıma.
Çıkar profesyonel anlamda. Hem stilist hem kameraman. Hem makyöz hem saç.
Ne sandın?
Her şey var bu adamda. Ve en çirkin açımdan çekiyorsun. Şuradan alabilir miyiz? <laughs> Ya ne gülüyor?
İyi geçin tamam mı? <laughs> Ne verdim öyle.
Yalan mı diyorsun?
Yok abi gayet güzel. Onlar da hiç dert değil yani.
Ceren'cim ellerine sağlık.
Vallahi çok güzel olmuş ya harbiden. Hatta şöyle bir hareket de yapalım istiyorsanız. Bir saniye.
Bak şimdi şov yapacak yani.
Dur ben şimdi
Burada gaza gel çektiğini gördü, anladı.
Yay.
Showbiz.
o hataları da kaldırdık mı?
Yok, teşekkür ederim.
Şeker.
Bana kahve kafidir. Oh happy day, oh happy day, oh happy day. Evet. Çok az kaldı çekimimize. Bitmek üzere. Ayı! Değil miyim?
Başla.
Okey, tamam. Video içinde video çekiyoruz. Vlog çekiyor gibi yapmamı istediler.
Güzel güzel, böyle arada bana da şey yapabilirsin. Senin kameranmış gibi falan.
Normalde vloglarında çatır çatır konuşuyorsun. Hadi bakalım.
Evet ama şu anda anlatacağım ne var? Bitmek üzere. Çok mutluyum. Sushi yiyeceğim. <laughs> Benle birlikte sushi yemek ister misiniz? Bitse mi? Yeter mi?
Biraz daha.
O zaman burada edebiliyor muyum?
Şimdi birazdan lens değiştireceğim. Orada edeceğim.
Tamam. Lens değiştirdiğimizde dans edecekmişiz. Sonunda. Günün en güzel saati bana BTS açtırdıkları saat.
Şurada yine dursanız öyle ikiniz böyle son taraf.
Tabii ki.
Akıyor.
Senin kameranla hep çekim yapıyorum.
Açık mı ki şu an?
Kayıtta akıyor.
Kayıtta mı?
Ya. Deve güreşi yapıyorlardı ya denizde. <laughs> Aynen onun gibi oldu.
Dur bakayım. Okey, yordum seni, hadi yeter. Şey yapalım, arabaya geçelim hadi.
Tamam.
Hareket etme şimdi, birazcık konuş falan sen.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ve koltuğu o kadar geride kullanman çok iyi yani. Genelde kadınlar hep koltuğu aynen sanki elinden sanki direksiyonu çalacaklarmış gibi.
Hayır, hayır. Yok yok, ben araba kullanmayı çok seviyorum.
Gayet.
Bu hayatta en sevdiğim şey olabilir. Keşke düz vites olsa ama İstanbul'da imkansız maalesef.
Öyle eğlenceli.
Babaannemle konuşuyordum aşkım. Bir de 2 saatlik uykuylayım ya, gözlerimi açamıyorum. Çünkü yorgunum.
Neydi anlat, merak ettim ne oldu?
Vallahi ekstra bir şey olmadı. Güzel geçti zaten yani. Sadece çekim yaptık. Onun dışında bir şey yapmadık.
Ne bileyim, ne konuştunuz, ne ettiniz?
Öyle bir şey konuşmadık.
Hiçbir şey konuşulmadı mı?
Yok vallahi Tubiş ya.
Röportaj diyordun.
Röportaj yapıldı zaten.
Onu söylüyorum.
Onda bir sıkıntı. Ama röportaj gibi değil yani. Sorular hiçbir şekilde gözükmeyecek. Sanki sen konuşuyormuşsun gibi olacak.
Tam ne konuştunuz işte? Soruyorum size.
Sana attığım soruları sordular.
Ağzından
Cevapladığım cevapları verdim. <laughs> Bir değişiklik yok yani.
ekstra bir şey yok mu?
Vallahi Tubiş ekstra bir şey olsa söylerim biliyorsun, ne olacak? Sen ne yaptın?
Ben ne yaptım? Evdeydim valla. Hiçbir şey yapmadım.
Ece biz kahvaltıya geleceğiz zannetmiş. O yüzden öyle söylemiş. Ben dedim kızım dedim zaten ben 12'de uyanıyorum. Tamam o zaman brunch'a gelin dedi. Ben kahvaltıya geleceksiniz diye annem yok diye dedim dedi.
İsterim.
Tamam yengem olmak zorunda mı?
Çünkü benim için çok güzel bir macera, çok güzel bir serüven olması için yola çıktım.
Biz Oscar'a ve Ece'ye gidiyoruz.
Bilmiyorum, bakarız. Sen şimdi birazcık yat uyu da.
Birçok emeğin doğrultusunda çok şükür hayırlısı
Evet ben birazcık yatıp uyuyacağım anneciğim.
Birazcık daha erken uyursan.
bugüne geldim. Güzel insanlarla birleştirdiğiniz için.
Survivor izliyor. Sabah akşam.
Buraya gelirken
Başka bir işi gücü yok.
Ben MasterChef bekliyorum.
ailemden koptum. Bir şekilde ailemi orada bıraktım.
Aa ne zaman başlıyor MasterChef?
Cuma.
Ama burada çok güzel bir aile edindim.
Evet anne, Survivor gerçekten sıktı
Çok güzel
Evet,
ama yani.
insanlarla tanıştım.
sıktı.
Bir sene olacak <laughs> devam ediyor yani.
Sanki bir içeriğin arkasında olduğuyla alakalı çok güzel söylemler vardı.
Ben sıkıldım izlemememe rağmen. Çok yorgunum. Uykusuzum.
Ben buraya geldim.
Suyu git.
Birebir de Yaşadım ve bunun için çok mutluyum.
Duruyorsun o zaman.
Birazcık sana şımarıklık yapmak istedim.
İsmini sayamayacağım kadar abime, kardeşime öncelikle.
Size bir şey yollayacağız dediler. Ne bileyim ben, bir marka.
Tabii çok heyecanlıyım abi ama kimse üzülmesin benim için çünkü bu benim için çok güzel
Ay yine unutuldum. Ay bu markalar beni umursamıyor.
Ne
bir macera
Beni
gelecekmiş?
oldu. Ben
Bana lazım
sevmiyorlar.
buraya geldiğimden beri gerçekten
gerekli bir şeyse.
Beni sevmiyor. Bira içer misin?
mertçe mücadele etmeye çalıştım. Kimsenin
Bir ama
Ne?
hakkını yememeye çalıştım.
ne alaka ya?
Ama şey aromalı.
Kimseyi yanlış davranışım olsa harcama layık ettim diye.
Sen bira sevip sevmediğini bilemezsin ki, hiç içmedin.
Ailem sakın elendim diye üzülmesin çünkü
Oha Hazal tabii ki içtim. Abartma.
Sevmiyor musun?
ömrümün sonuna kadar unutamayacağım tecrübeler edindim burada.
Onun tadını sevemedim.
Ömrümün sonuna kadar unutamayacağım hatıralar hepsi benimle beraber.
Ben genel olarak içki sevmiyorum zaten.
Ve
Ay yeter anne.
Sen niye? Ne alaka yani bira?
ben bu sene burada olduğum için çok mutlu oldum.
Herkese makyaj malzemesi gelir.
Survivor benim sınırlarımı inanılmaz şekilde zorlayan bir yer oldu.
Ben makyaj mı yapıyorum anne?
Yapmıyor musun o zaman?
Evet, 9 sene kadar basketbol oynadım ama hayatım boyunca hiç ciddi bir şekilde şampiyonluk vesaire tarzı bir şey yaşamadım ama ne zaman ki basketbol oynadığım zamanı hatırlarım.
9 sene kadar basketbol oynadım. Ben de 15 sene oynadım da ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Hep aklımda olan bir şey vardı ki bulunduğum takım için her zaman gerçekten çok mücadele ettim.
Ben de o zamanları hatırlıyorum. Ulan Bayrampaşa'da oynuyordum.
Ve buraya geldiğim sürede de hangi takımdaysam elimden gelen en iyi şekilde
Gören de var ya sanki Efes'te oynuyor zanneder.
Hakikaten öyle bir konuşuyor
Öyle bir
mücadeleme devam ettim.
ki yani.
konuşuyor ki sanki Fener'de Efes'te oynadı.
Takım arkadaşlarım
Belçika'da falan
Bayrampaşa'da oynadım. Benim gibi Galatasaray'da oynasan neyse diyeceğim de yani Berkancığım.
hepsini ayrı ayrı eşlik etsin.
Hiç yani. <laughs> Sen beni mi özledin? Ha? Salak. Ne haber? Fındık. Senden ne haber? Geldi kankaların. Hadi oynayın. Beraber yemek yiyip, beraber su içip, beraber uyuyorlar ya. Ben hayatımda böyle bir kedi köpek ilişkisi görmedim. Evde hiç kimse normal değil.
Ya normallik senden başlıyor.
Anormallik direkt senden başlıyor Ayşe.
Niye?
Anormalin göbek adı sensin.
Aa, ne?
Tribal Ayşe.
Ha, o başka.
Allah! Ah!
Bir batarım evet.
Kuş! Kuş, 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 kuş.
Ya anormallik senden başlıyor. Deyip uluman. Şu ayakkabılarını kaldırır mısın buradan?
<laughs> Ne? Anne.
Bu iyidir, bu diyedir, bilmem ne ben.
Uyuyacağım, uyuyacağım.
Sen bilirsin, bardaklarını yerde.
Uyuyacağım. Evet. Şu anda Bodrum'a gitmeden önce yengeme geldim. Şu anki videoyu <laughs> editliyorum. Ve yine kapanış yapmayı unuttuğumu fark ettim. Bu proje benim için gerçekten çok anlamlıydı. XOXO dergisiyle birlikte bir röportaj gerçekleştirdik. Zaten bir kısmını gördünüz. Hem YouTube kanalında hem de Instagram sayfalarında yayınlayacakları bir projeydi. Netflix'le anlaşmalı. Geçmişinde lanetleri Cursed isimli
Diziyle alakalı bir projeydi bu arada. Geçmişinde bir lanete sahip olan kadının bunu nasıl avantaja çevirdiğini aslında anlatan bir içerikti diyebilirim. Hayatımda ilk <laughs> defa ve hiç tanımadığım insanlara tamamen beni açtım. Umarım o yüzden siz de videoyu beğenmişsinizdir. Zaten aşağıya linkini koyacağım. Buraya bilgi kutucuğuna koyabilirsem eğer koyacağım. İzlemenizi çok isterim. Birazcık daha Hazal'ı gerçek Hazal'ı yakından tanımanızı, birazcık daha Hazal'ın geçmişine inmenizi ve onu görmenizi çok isterim. <clears throat> Çünkü YouTube kanalımı açtığımdan beri belli zorlukları beraber yaşıyoruz. Bazı şeyleri birlikte aşmaya çalışıyoruz ve gerçekten size sahip olduğum için inanılmaz şanslıyım. Yani bu şey gibi değil. Sizin, evet, hani ben Hazal olduğum için şu anda böyle bir projenin içerisinde yer alabildim. Evet, ama bu kadar güzel insanlar olmasaydınız ve bu kadar güzel kalpli insanlar olmasaydınız, bana bu kadar güzel yaklaşmasaydınız ve beni hiç tanımamanıza rağmen benim hakkımda bu kadar güzel duygulara sahip olmasaydınız belki de YouTube'a hiçbir zaman devam edemeyecektim. O yüzden hep yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Bu anımı da sizle paylaşmak istedim. Aslında yani gerçekten biliyorum Hazal'ın çok dışında bir vlogtu ama umarım beğenmişsinizdir. Size tekrar ve tekrar hayatımda olduğunuz için ve bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatıma dahil olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız. Sizi inanılmaz derecede çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.